Tekrar hoş bulduk. Şimdi en son ne yaptık? En son uzay üssünü falan yaptık. İlk parçaları gönderdik. Şimdi sıradaki hedefimiz ikinci aşamayı tamamlamak. 1000 tane plak diyor. 1000 plak yapmak için artık bunu otomatikleştirmemiz gerekecek gibi. Şu hemen bu üretim yerine bir gelelim. Şundan neyden istiyordu? O ne lan? Bu ne? Ha, daha hızlı bant. Kömür gücü. Kömür jeneratörü. Şunu bir yapalım. Şimdi kömür 50 tane rotor. Bir yandan rotor yapıyoruz. Yapacağız daha doğrusu. Bense güçlendirilmiş levha yapacağım. Yapayım. Tamam. Şimdi malzemeleri topladık. Hoppa.
Milestone reached. Power production can now be fully automated by burning coal, which has been routed to the resource scanner.
Tamam, artık kömüre geçiyoruz.
Water is also necessary to run the coal-powered generator and will require a network of pipelines to be transported from a water source.
Peki bu
To assist with locating and identifying water, FICSIT has
su bulacağız. Bir de şunu yapmamız gerekiyor. Her madde için, mesela vida için maden, vida, işte maden, külçe dönüştürücü vida dönüştürecek. İşte maden, külçe dönüştürücüsü demir çubuk dönüştürecek. Tek tek stok yapacağım. Şu bakırı durduralım. Bakır deli gibi bakır geliyor. Onu bir iptal edelim. 1000 metre. 600 metre. Oha oğlum, manyak mısın sen?
Yuh. Benim su bulmam lazım. Bir de su bulduk. Bulunca neyle yapıyormuşum bunu? Bu ne lan? Bakır levha. Güçlendirilmiş levha. Rotor. Kaç tane bakır levhaydı? 20 tane bakır levha. Tamam. Şimdi kaynakları topladık. Nerede bizim şey? Kömür. Şu tarafta bir yerde kömür vardı. Tamam, kömüre gidelim. Orada bir şey var.
Harvest the scripture. Compose it into a blood song.
Allah. Tamam, tamam. Lan! Ateş atıyor. İte bak. Şuraları bir açalım. Daha sonra. Şerefsize bak, şerefsize. Aha, öldürdüm. Yine mi yer yok? Suyu kaynatmak için kömür yakar. Üretilen buhar. Tamam, bunu şeye yapacağız. Benim buraya maden çıkarıcı yapmam lazım değil mi? Buradan bant getireceğiz değil mi? Oha oğlum, buraya kablo çekmek gerekecek. Burada bir yaratık var. Toplanabilen bir şey mi? Yaratık mı?
Bu ne? Şimdi şu... Bu ne yapıyor şimdi? Şunu bir kuralım.
Interesting.
Buna kömür gerekiyor. Onu anladık baba yiğit. Buna kömür bağlayacağız değil mi? Şundan da su gelecek. Şuraya da su gelecek. Bu ne üretecek peki? Suyu buharlaştırıp enerji üretecek değil mi? Şimdi benim su bulmam lazım. Bir de buna su bağlayacağız çünkü. Ben nereden su bulacağım? Su şurada. Gel hadi şimdi. Şimdi
That may indeed be water. Try submerging your arm. If it does not dissolve, that will narrow down the range of possibilities. Or you could just pipe it to a coal-powered generator and see what happens.
hala yiyoruz ya, dur.